Yusufcan bir soru sormuştu. Gerçekten önemli. Bazen böyle e, bir takım kimseler, bir takım çevreler kendilerince böyle e, hayvan sevgisi veyahut da hayvan hakları, hatta bu konuda da çok büyük yanlış yaparlar. İfrat ve tefrit. İşte Kurban Bayramı gelince kurbanda hayvanların kesimine itiraz ederler. Çok yalan yanlış şeyler uydururlar. Biz oraya girmeyelim. Her gün affedersiniz yani bir ifade kullanacağım ama ağzıma yakışmıyor. Böyle otururlar, pirzolalar, etler, keyler, keyif ederler. Kurban Bayramı geldi, hayvan haklarını savunurlar. Buradan şunu anlatacağız ki gerçek hayvan haklarını sayan, hayvanları seven, koruyan, kollayan İslamiyet, şeriat ve Müslümanlar. Örnek işte Bediüzzaman Hazretleri söyledi, bir örnekten başlayalım. Bak kendisi gerçekten e, çok ancak zar zor bir tayinatını temin edebiliyor Bediüzzaman Hazretleri. Kaç tane kedisi var?
Dört.
Dört.
Tam dört tane neyi var? <laughs> Dört tane kedisi var.
Kedisi.
Tabi hatta Bediüzzaman Hazretlerine böyle e, zulmeden, eziyet eden birisi bir gün böyle bir vesileyle bakmışlar ki Bediüzzaman Hazretleri aynı e, kapta hem fareye hem de kediye süt içiriyor. Diyor ki bu zatla mücadele edilmez. Bakın daha sonra Siirt Tillo'da Kubbe-i Hasiye diye evliya bir annemizin yeri var. Orada ders çalışırken kendisine gelen çorbanın suyunu içe tanelerini kime verirdi biliyor musun? Duydunuz mu?
Karıncalı.
Ha, aferin, karıncalara yedirirdi. Sonra bir şey daha söyleyelim, siz de aklınıza gelenleri söyleyin, paylaşalım. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane sure kimin adıyla anılıyor? Hayvanların adıyla. Mesela Bakara suresi değil mi?
Ee, beş tane.
Bakara suresi söyleyelim bir.
İnek,
İnek.
Başka?
Nahıl, arı,
Nerede? Arıyla ilgili değil mi? Arı, arıyla başka?
Ne Şöyle.
Ondan sonra nem, karınca ile ilgili.
karınca, ankebut, dişi örümcek.
Ondan sonra ankebut, örümcekle ilgili. Sonra mesela mühim bir köpeğimiz var. Cennete girecek.
Kıtmir.
Neydi o?
Kıtmir.
Said söylesin. Kıtmir. Ashab-ı Kehf efendilerimizin neyi? Köpeği ne, neyin içine gidecek? Cennet. Onlarla beraber cennete girecek. Sonra değil mi? Şeriat ne diyor? Bir karıncaya bilerek ne yapmayınız?
Ayak basmayız.
Ayak basmayınız.
Ezmeyiz.
Bak Kur'an-ı Kerim'de Süleyman Aleyhisselam kıssası anlatırken Allah karıncayı konuşturuyor. Karıncanın sesi Süleyman Aleyhisselam'a gidiyor. Buna Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'e almış. Karınca ne diyor? Ey karıncalar topluluğu! Süleyman geliyor. Süleyman Aleyhisselam geliyor. Yuvalarınıza giriniz diyor. O halde bu konuda mesela Peygamberimize bak ordu gidiyor. Bak ordu giderken bakıyorlar ki ileride bir hoş hoş yani bir köpek yeni eniklemiş, yani yavruları emziriyor. Efendimiz diyor Aleyhisselam orduyu duruyor. Durun diyor. Durun. Bu köpeğin bulunduğu yerden yolumuzu değiştireceğiz. Ne yapacağız? Ta ki ne olmasın o? Hoş hoş.
Olmaz.
Anne köpek rahatsız
Olmaz.
Olmaz.
olmasın. Yok, ordu yolunu değiştiriyor. Bak bir köpeğin hatırı için evet Peygamber Aleyhisselam'ın ordu neyini değiştiriyor?
Yolunu değiştiriyor. Mesela bir sahabe-i kiram efendimiz var. Kedinin babasıyla anılıyor. Çok meşhur bir sahabe. En çok hadis-i şerif nakleden. Evet.
Ebu Hüreyre Hazretleri.
Ha, Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz. Evet tabii şimdi bu konuda sonra bir de şunu söyleyeyim bitirelim. Mesela biz hayvanlarımızı kestik ne yapıyoruz? Kıblaya döndürüyoruz. Tam boğazlarında eziyet etmeden bazen de gözlerini kapatıyoruz. Kurban keserken böyle bıçağımız keskin tak diye kesiyoruz. Hatta o hayvan da hiç eziyet görmüyor. Ama Avrupa'da ne yapıyorlar? Değil mi?
İşkence.
O domuzlar öldürürken sığırları kurşun sıkıyorlar kafalarına. Bin bir eziyeti elektriğe veriyorlar, ceryana veriyorlar. Bin bir türlü zahmet ve meşakkat. Evet, o halde gerçek hayvanseverler kimler? Tek kelimeyle Müslümanlar. Bunu çok iyi bilir. Evet, Yusuf e, Can'ın sorusu güzeldi. Teşekkür ederiz. Devam ediyoruz. Ey insan, madem şimdi şimdi konuyu toparlayacak. Önce ana, ana tahlil, analiz, şimdi de birleştirecek. Ne? Ey insan, madem canavar suretinde bir hayvan, devam edelim.
Canavar suretinde bir hayvan insanların hanesine misafir geldiği vakit berekete medar oluyor, yani sebep oluyor. Öyleyse mahlukatın en mükerremi olan insan ve insanların en mükemmeli olan ehli iman ve ehli imanın en ziyade hürmet ve merhamete şayan aceze alil ihtiyareler
Çok güzel. Bak şimdi ne kadar güzel değil mi? Tahlil ne kadar güzel. Demek ki mahlukatın en mükerremi, değerlisi kim? Üstün şereflisi insan.
İnsan.
Tabi insan ondan sonra da daha mükerrem, daha şerefli kim?
Ehli iman.
Ehl-i iman. Demek ki bütün insanlar Allah güzel yaratıyor. Fakat onlar küfürle, imansızlıkla, ahlaksızlıkla, fısk ve fücurla, ne yapıyor günahlarla o insanlığını kaybediyorlar. Kimden aşağı düşüyorlar? Belhum adel, hayvandan daha aşağı. Böyle güzel bir noktayı dile getirdi burada. Evet, <clears throat> en mükemmel ehl iman. Onların içerisinde devam edelim.
ve alil ihtiyarların içinde şefkat ve hizmet ve muhabbete en ziyade layık ve müstahak bulunan akrabalar ve akrabaların içinde dahi en hakiki dost ve en sadık muhib olan peder ve valide, yani anne ve baba ihtiyarlık halinde bir hanede bulunsa ne derece vesile-i bereket ve vasıtayı rahmet ve levleş şuyuhur rukke'u lesubbe aleykümül belâ'u sabbe sırrıyla, yani
Çok güzel. Ne güzel, evet. Heh.
Beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar sel gibi üstünüze dökülecekti.
Evet. Bu hadisin devamı da var. Tabi bunun ikinci kısmı da var. İkinci şeyde. Bir de ihtiyarlarla beraber ben söylemiştim. E, masum çocuklar, daha bebeler, emzenen bebeler, bir de masum hayvanlar. Bunlar özellikle koyunlar hadiste diyor. Bunlar da olmasaydı belalar ne yapacaktı? Üzerinize sel gibi dökülecekti.
Sel gibi.
O halde konumuza göre biz değil, ihtiyar olmuş ninelerimizi, dedelerimizi, dayımızı, amcamızı, halamızı değil, bunlara, tam bunlara minnettar olmalıyız.
Yani işte bana yük oldular, işte ben zahmet. Hayır. Bunlar olmasaydı ne olurdu? Belki senin hanene, belki köyümüze, şehrimize, belki memleketimize ne gelirdi?
Bela.
Belalar tabii mesela bir an düşünün ki gerçekten bir memlekette günde çok günah işleniyor mu, işlenmiyor mu?
İşleniyor.
Peki niye Allah hemen gazap etmiyor? İşte bu ve buna benzer durumda. Mesela sizin gibi gençler de bakın, bak yeri geldiği için söylüyorum gerçekten. Bak şu anda bizi dinleyen başka gençler de var. Bir kısmının uykusu geliyor ama daha sabah erken de biraz dinç olun bak. Bizi dinleyen e, şu anda burada dinleyicilerimiz de var. Evet, size soru sorabiliriz yani. Evet şimdi bakın dikkat, dikkat ederseniz sizin gibi gençler. Bak şimdi yaş kaçtı?
On üç.
on üç.
on dört.
on dört bak. Daha elhamdülillah daha buluğ çağına gelmediğiniz halde çok bilinçli bir şekilde namazınızı kılıyorsunuz, dua ediyorsunuz. Allah sizin gibilerin sayılarını çoğalsın. Bak çocuklarımız namazlarını kıldıkça, ihtiyarlarımıza dua ettikçe inşallah belalar ne olur? Belalar üzerimize def olur. Günah işleyenlerimizin yüzünde bela görmeyiz. Hatta ayet-i kerimenin meali, Ya Rabbi sen içimizdeki beyinsizden dolayı bizi helak eder misin diyor. Değil mi? O halde gerçekten burası çok önemli. Sizin gibi çocuklarımız, gençlerimizin duası, namazı, ihtiyarlarımızın Allah'a yalvarışları, yakarışları, demek söylediklerim gibi neye, neye vesile oluyor? Belaların define, hayırların da, bereketin de celbine, yani gelmesine sebep oluyorlar. Bunu çok, buna çok önem vermek lazım. Bitiriyoruz, devam edelim.
Ne derece sebebi defi musibet olduklarını sen kıyas eyle. İşte ey insan, aklını başına al. Eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın. El cezâ'u min cinsil amel sırrıyla sen valideynine hürmet etmezsen, anne babana hürmet etmezsen senin evladın dahi sana hizmet etmeyecektir.
Valideyne yani anne babana. Hı. Heh, şimdi yukarıdaki şey yeni üzerine. El ceza min cinsel amel. Demek ki olay nedir? Bu aynı zamanda e, bir hadis-i şerif. Her amel kendi cinsinden bir şeyle karşılık görür. Her amel ne yapar? Kendi cinsinden bir şey ne yapar? Karşılık görür. Siz şu anda bu yaşınızda ihtiyarlara, anne babanıza, ihtiyar dediğinizde hürmet etseniz, saygı gösteriniz, ileride büyüdüğünüzde ne görürsünüz? Saygı ve sevgi. Tam tersi, hürmet etmezsek, saygı görmezsek ne görmeyiz? Sevgi ve saygı görmeyiz. Mesela e, hatıralarda çok var. Birisi diyor ben yoldan giderken diyor baktım ki bir genç bir ihtiyarı dövüyor. İhtiyar da vur, vur oğlum, vur. Yani dur oğlum etme eyleme değil de tam ne? Vur. Diyor çocuğu genci durdurdum. İhtiyar amcaya sordum. Bu hal nedir? Evet dedi, ben hak ettim dedi. Ben de babamı aynı yerde ne yapmıştım? Ben de babamı aynı yerde dövmüştüm demiş. Onun için ne diyor? El ceza min cinsil amel. Men dakka dukka. Yani çalma elin kapısını ne yaparlar? Çalarlar kapını. Ne ekersen söyleyin
Onu biçersin.
Onu biçer.
onu biçersin yani. Bak o kadar el ceza min başımıza gelen belalar, musibetler yaptığımız hataların cinsinden gelir. Anladınız değil mi? Ya mesela israf eden bir adam bir müddet sonra ne olur? Zillete ve perişanlığa düşer. O konuda ceza görür.
Babasına eziyet eden, anne babasına eziyet eden evladı da kendisine ne yapar? Kendisine eziyet. Ama biz inşallah biz anne babamıza sevdik, saydık. Onlar da inşallah ne yaparlar? Evladımız da inşallah bize sevgili ve saygılı olur. Devam edelim. Seri bir şekilde vaktimiz dolmadan.
Eğer
Hı.
eğer ahireti seversen işte sana mühim bir define. Onlara hizmet et, rızalarını tahsil eyle.
Çok güzel.
Eğer dünyayı seversen yine onları memnun et ki on,
Abdullah biraz sesini yükselt canım. Heh.
onların yüzünden hayatın rahatlı ve rızkın bereketli geçsin.
Ne kadar güzel değil mi? Heh.
Yoksa onları istiskal etmek, öl,
Yani istememek, istikal, nefret etmek, istememek.
ölümlerini temenni etmek ve onların nazik ve seri et, seri, seri testür
Seri teessür yani çok et, çabuk etkilenen. Yani mesela nasıl bir çocuğa ufak bir şey yapsan hemen ağlıyor. <laughs> Değil mi? Öyle yaşlılar var ki gerçekten dikkat etmesen ufak bir kelime söylesen ne yapabilirler? Bakıyorsun ağladılar, moralleri bozuldu. Niye? Artık yaşlanmışlar, dayanamıyorlar değil mi? Düşün seksen yaşına gelmiş, yetmiş yaşına gelmiş. Hele bir de hasta ise o halde ne yapmak lazım? Onların hiç kalbini kırmamak. Ne diyorsa eyvallah baş <laughs> sana hakaret etse, seni dövse de, sana kötü söylese ne yapmayacaksın? Hiçbir zaman kızmayacaksın ya. Evet. Heh.
kalplerini rencide etmek ile has, hasirat dünya vel ahire sırrına mazhar olursun.
Sırrı. Ba, burada çok korkmam. Ne diyorsun gençler? Bak, hasire dünya hem dünyada zarar, zarar hem ahirete zarar.
Hem de ahiret.
Hem dünyasını harap eder hem de ahiretini harap eder.
Hem de ahiret.
Tabii Allah muhafaza yani. Şimdi demek ki nineye, dedeye, ihtiyaç olmuş anne babaya insan ne yapsa, onları özse, kadir kıymetini bilmezse, onlara bakmasa ne olur? Perişan olur yani. Tabii. Evet. Tabii bir de şurada dediğim gibi yani şimdi anne baba da evlat yani tam imana, Kur'an'a, İslamiyet'e, Peygamber Aleyhisselam sünnetlerini yetiştirecek ki değil mi? Evlat ona ne olsun? Evlat ona hayırlı olsun. Ve kısa bir hatıra din dinlemiştim. Bir böyle değerli bir e, ilim adamından. Diyor mesela yolda giderken baktım bir amca gözleri kapalı, baktım gözleri perişan olmuş. Yani dedim, bana anlattı sebebi ne? Oğlum dedi bir tek oğlum var. Beş tane işte tarlam vardı. Altı tane. Beş tanesini onun üzerine tapuladım. Bir tanesi kaldı. Dedim ki bunu da kız kardeşim var. Biz bize lazım. Diyor sen misin öyle diyen? Bak beş tarla vermiş. Sadece bir tane ne yapan bir tanesini vermiş. Diyor sen misin böyle diyen diyor bana bir patlatı diyor. Gözümü çıkarttı. Sonra giderken bir müddet sonrası dedim amcacığım dedim bir şey sorayım. Buyur oğlum dedi. Sen bu çocuğuna iman, İslamiyet adına, ahlak, edep adına Kur'an'ı öğrenip bir şey verdin mi? Oğlum dedi tarlalara bakmaktan vakit bulamadım. Aa, Bu yanlış. Gerçekten vakit bulamadı mı? Hayır. Gece gündüz durmadan çalışmıyoruz ki. Allah bizi bunun için yaratmadı ki. Yok mu senin bir, mesela şu anda uzun kış gecelerini yaşıyoruz. Yok mu zamanımız? Sen diyelim ki ümmisin. Götür birisine teslim et. Bazı babalar öyle yapıyor. Benim okuma yazmam yok. Ben bilmiyorum. Çocuğunu kime teslim eder? Birine bak, Allah gani gani rahmet etsin. Sizin geçmenim de annem. Annem ümmiydi. Ama namazdan çok ciddi kılardı. İnanın bak, hoca bana Kur'an dersi verdiği günlerde köyün imamı şehre git giderse annem elimde tutardı. O köy kadınlarda kim Kur'an-ı Kerim'i biliyorsa ona götürdü. Hiç unutmuyorum, bir defa gittik. Kadın koyunlarını sağıyordu. Kadına ne dedi biliyor musunuz? Sen oğluma Kur'an dersini ver, ben de senin koyunlarını sağayım dedi. Ne güzel değil mi? Ya demek ki anne babalar ne yapacaklar? Mutlaka çocuklarına bu konuda ilgilenecekler. Hatta zamanı yok. Bu, bu, bu affedilmez yani. Zamanın var yok yok. Mesela namaz bir, namaz bir, bir de çocukların terbiyesi ne affetmez? İhmal, tehir affetmez. Devam edelim arkadaşlar.
Eğer rahmeti Rahman'ı istersen o Rahman'ın vedialarına ve senin hanendeki emanetlerine rahmet et.
Ahiret kardeşlerimden Mustafa Çavuş isminde bir zat vardı. Dininde, dünyasında muvaffakiyetli görürdüm.
Yani çok başarılı değil mi? Bak şimdi, e, şimdi son paragraf mükemmel bir paragraf. Bütün anlattıklarını bu paragraf mühürlüyor. Ne diyor? İşte bak ben şimdiye kadar size anlattım ya. Anne, babaya, dayıya, amcaya, teyzeye, nineye, dedeye, halaya veya da bir iman kardeşine veya bir komşuna bakarsan ne olur?
Halaya.
Mükafatın büyük olur. Bak bir şey anlatayım, unut aklına gelmez. Yurt dışındaydık. Avustralya'da bir veli, amca, veli amcamız vardı. Ee, Adanalı kendisi. Ee, Allah selametini versin. Çok da gerçekten fedakar bir insan. Sohbetlerimize de gelirdi. Bir hatırasını anlattı. Diyor bir komşum vardı. Avusturya, Hristiyan. Çok da yaşlı. Bizim Anadolu gavur diyoruz ya. Mesela o ama komşu ya. Bu işin gavuru Müslümanı yok yani. Komşusuna bakmış yıllarca. Gitmiş belki altını temizlemiş, evini, ama Veli amca gerçekten çok fedakar bir insandı. Bakmış yıllar geçmiş. Adam tam vefat ederken vasiyet etmiş. Kendisine demiş. Demiş şu anda bankada benim seksen bin dolarım var demiş. O seksen bin dolar bir, bir de evi iki kimsesi yok ya. Evini Veli amcaya verdi. seksen bin dolar bankaya gitti, onun hesabına geçirdi. Ama Veli amca bunun için hizmet etmedi. Ne için hizmet etti?
Allah
Allah için hizmet etti. Bakın siz Allah için hizmet ederseniz ne olur? Allah sizi böyle mükafatlandırır. Sonra isim vereceğim. Bitlis'te bir bacımız, babası yaşlı, kırk yaşına kadar mı? Kaç yaş bilmiyorum şimdi unuttum. Babasına hizmet etmiş, evlenmemiş. Gelen bütün evlilik tekliflerini reddetmiş.
reddet.
Babasını vefat ettikten sonra çok imanlı, inançlı, bu imana Kur'an'a hizmet eden, Risale'ye hizmet eden bir kardeşimiz bu bacımıza talip oldu. Sonra Allah kendisine çok dindar birisi evlilik nasip etti. Örnekler o kadar çok ki gençler. Hangi birisini anlatacağım yani değil mi? Musa Aleyhisselam'a komşu olan hikayesi kaç zaman? Komşu olan kim?
Bir kasap en büyük özelliği ne? Anne, bir yaşlı annesi varmış, ona canı gibi bakıyormuş. Annesi de her gün kendisine dua ediyor. Allah seni Musa Aleyhisselam'a komşu yapsın. Gerçekten ne oldu cennette kasap?
Komşu oldu.
Komşu oldu. Ya gerçekten. Şimdi mesela anlasak o kadar çok şeyler var ki. İşte sevgili gençler bak şu anda bu önümüzdeki Aralık ayında Milli Eğitim Şurası toplanacak. Dua edelim de güzel kararlar alsın. Mesela bu dersler nerede anlatılmalı? Söyleyin. Ne çocuk?
Okullarda
Ha, ilkokuldan ta üniversiteye kadar bu ders ne olmalı? İşte işin biz bunları anlatmıyoruz.
anlatılmalı.
Anne baba hakkı üzerinde durmuyoruz. Fakat bunlar ondan sonra çocuklarımıza ne diyoruz? Diyoruz sevgili değil, saygılı değil. Biz ne verdik ki ne isteyelim? Anladınız değil mi? Evet, fen, fizik, matematikle beraber en az, en az, en az üçte biri kadar. Belki yarısı kadar ne olması lazım? Yarısı kadar din, iman, güzel ders. Mesela Peygamber Aleyhisselam hayatı bugün seçmeli, seçmeli olmamalı. Şart olmalı. Değil mi? Bugün bütün dünya dost düşman Muhammedül Emin dediğimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hayran. Biz bunu çocuklarımıza anlatıyor muyuz? Her bir sahabe-i kiram efendilerimizin. Sonra öyle büyüklerimiz var ki Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin, Yavuzların, Bediüzzamanların, Gazalilerin, anladınız değil mi? Mimar Sinanların, İbn Sina'ların hayatını hep kime telkin edilmeli? Öyle bir ecdadımız, öyle bir tarihimiz var ki bu konuda ne olmalı? Çok dersler, mesela biyografik bir ders konulmalı. Büyüklerimizin örnek hayatı anlatılmalı. Anne baba hakları böyle anlatılmalı. Birçok şeyin anlatılmalı ki çocuklarımız ne olsun? Tam ecdadımıza göre, tam dinimize, peygamberimize göre ne olsun? Yetişsinler. Şimdi o bugünkü eğitimimiz sadece maddi ciheti güzel ama manevi ciheti ne? Eksik. Tabi inşallah siz güzel bir dönemden geldiniz. Sizden, bizden, sizden sonraki dönem inşallah gelen dönemde ne olacak inşallah? Okullarımızda çok daha güzel şey olacak. Şimdi amin deyin inşallah.
Amin.
Amin.
Heh, evet bitiriyoruz.
Sırrını bilmezdim. Sonra anladım ki o muvaffakiyetin sebebi o zat ise ihtiyar peder ve validelerinin haklarını anlamış ve
Yani peder valide anlat, anlat, anne baba.
Anne baba.
Evet.
ve o hukukta tam riayet etmiş ve onların yüzünden rahat ve rahmet bulmuş. İnşallah ahiretinde tamir etmiş. Bahtiyar olmak isteyen ona benzemeli.
Ha, demiş noktayı koymuş değil mi? Bahtiyar ne demek? Her şeyle mutlu, her şeyle huzurlu, hem maddi ciheti hem manevi ciheti. Demek ne? Demek ki mutluluk istiyor musun? Bereket istiyor musun? Başarılı olmak istiyor musun? Rızkının geniş, vücudunun sağlıklı, sıhhatli olmasını istiyor musun? Kimin rızasını tahsil et? Kimin rızasına?
Anne babanın.
Anne baba, bir de nine dede değil mi? Ya hakikaten öyle saygılı olacağız ki onlara sarılacağız, gönüllerini alacağız. Bunu bizzat yaşayacağız. Evet devam edelim. O son çok önemli hem hadis-i şerif hem de salavat-ı şerife. Bakalım ne diyecek bize. Evet Mehmet'im oku.
Allahümme salli ve sellim ala men kal El cennetu tahte akdamil ümmehati ve ala ali ve sahbihi ecmaîn.
Evet, nedir? Peygamber Aleyhisselam Allahümme salli ve sellem ala men kâle. Salat ve selam o peygamber e, peygamberin üzerine olsun ki o Peygamber Aleyhisselam Aleyhisselam kâle ne demiş?
Sen olsun.
El cennetu tahta ekdamil ümmehati.
Cennet annelerin.
Kâle Aleyhisselam. Cennet kimin ayakları altında?
Anne anne.
Annelerin.
Ya cenneti öptünüz mü hiç? Bak, bak bizi sonra ana bir şey söyleyeceğim yani ya. Cenneti öptük mü? Öpmediysek ne yapalım? Öpelim. Peki biz, biz bir soru daha size söyleyeyim. Bakın ne diyeceksiniz? En çok önce anneyi mi sevmek lazım, babayı mı sevmek lazım?
Anneyi.
Anneyi sevmek lazım.
Yani ikisini de sevelim ama daha çok hak kimin?
Anneleri.
Anne.
Neden? Kime dayanıyor? Bu bir hadisi şerif değil mi?
Peygamber Efendimiz.
Ne diyor? Sahabe-i kiram soruyor. Ya Resulallah, en çok kime hürmet edeceğim? En çok kimi seveceğim? Annene, sonra yine annene, sonra yine annene, sonra dördüncüsü babaya.
Babaya.
Ama biz ikisini severiz değil mi? Buradan bize küsmezseniz, şimdi seyrediyorlarsa şimdi <laughs> babaların gönlünü kırmayalım ama Peygamberimiz Aleyhisselam söylediği için inanın ki o anneler, bu babalar da bunu kabul eder. Bu hadis-i şerifte de sizin o feministlerin kulakları çınlasın değil mi? Kadın haklarını en güzel koruyan, söyleyen kim?
İşte.
İslamiyet tabii ya. İslamiyet gelmeden ne yapıyorlardı? Kızlarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Kadının bir kıymet ve değeri yoktu. Bak İslamiyet ne yaptı? Kadını özellikle anneler yüceltti, yüceltti, yüceltti. Altına neyi koydu ayaklarının altına? Cenneti onların ayakları altına koydu. Bundan daha büyük şeref var mı? Tabii mesela bunu, bu hadis-i şerifi unutmayın mesela. Şimdi mesela bu konulara İslam hukukunda kızın hakkı bir, erkeğin hakkı iki.
İki.
Bazı itiraz edenlere bu hadis-i şerifi gösterelim. Ha, orada bir apayrı bir hikmet var. İnşallah sizin büyük haberlerinizle bu konuyu bir gün işleyeceğiz. Neden İslamiyet kadına bir, erkeğe iki veriyor? Mesela eşitlik değil, adalet önemlidir. Haşa Allah nedir? Adili mutlaktır. Haşa şeriat bu adaletsizlik yapar mı? Bilmiyorsan sor, öğren. Doğru mu? Bu müracaat et kitaba. Neden kız hakkı kızlara bir, erkeğe iki? En büyük delil bunu göstereceğiz. Bakın annenin kaç hakkını söyledi? Kaç? Ya üç, de, üç defa anneyi öne aldı. Peki Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke ente alimul hakim. Bizi dinleyen sevgili gençlerimize ve izleyenlerimize, bizi izleyen anne babalara ne, ne gönderiyoruz? Selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Dua istiyorsunuz değil mi bizi izleyenlerden?
Evet.
İstiyoruz hocam.
Yalnız kendinize değil, değil mi? Rabbana hep bana değil. Değil mi? <laughs> Kime? Bütün gençlerimize değil mi? Hatta bütün Müslüman gençlerine ne isteyelim? Çünkü Allah gençlerimizi muhafaza etsin. Gençlerimiz ve genç kızlarımızı Allah ne yapsın? Bu zamanın fitnesinden, değil mi? Ehli dalaletin fitne ve fesat tuzaklarından Rabbim muhafaza etsin. Sizleri önce iman Kur'an hizmetinde, Kur'an'ımızı güzel okumakta, ahlakını güzelleştirmekte, sonra derslerinde siz ve diğer gençlerimizi Allah muvaffak etsin. Evet, sevgili gençler, değerli izleyenler, bir dersimizi burada bitiriyoruz. Bir başka dersimizde bu güzel gençlere beraber umuduyla hoşça kalın. Allah'a